Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. onuncu sınıf Osmanlı Türkçesi birinci dönem ikinci yazılı hazırlık videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımızın oynatma listelerinde Osmanlı Türkçesi ders kitabının cevapları, Arapça e, ders kitabının cevapları kanalımızın oynatma listelerinde var. birinci dönem, ikinci dönem yazılı hazırlık videoları var arkadaşlar. Yine ünite değerlendirme soruları, Osmanlı Türkçesi ders kitabının ünite değerlendirme soruları var. Bu ikinci yazılı hazırlık videosunda değinmediğimiz noktalar varsa arkadaşlar mutlaka ünite değerlendirme ünite değerlendirme sorularına bakmanızı tavsiye ederim. Birinci dönem birinci yazılı hazırlık videolarına da bakmanızı tavsiye ederim. Geriye dönük kaçırdığınız noktalar varsa arkadaşlar onlara bakıp eksiklerinizi giderebilirsiniz. Hepsine değinmeye çalışıyoruz ama değinmediğimiz noktalar varsa mutlaka size faydalı olacaktır. Size bütün derslerinizde başarılar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Başarılar diliyorum. Bir de videonun altında arkadaşlar tavsiye ve önerilerinizi yazarsanız memnun olurum. Abone olup arkadaşlar bizi desteklerseniz daha bir aşkla şevkle bu işi yapmaya devam ederiz. Haydi bismillah, yazılı hazırlık videomuza arkadaşlar başlayalım. Osmanlı Türkçesinde Bismillahirrahmanirrahim. Osmanlı Türkçesinde kendinden sonraki harfle birleşmeyen harfler hangileridir arkadaşlar? Kuyruklu harflerin arkadaşlar hiçbirisi kendisinden sonrakinde birleşmez. E, dolayısıyla bunlar gitti. Bu cim yine bakın kuyruklu bir harf. T, Z arkadaşlar kendisinden sonrasında birleşmez. Buradan cevabımız D şıkkı. Kendisinden sonra birleşmeyen harfler nelermiş arkadaşlar? Bakalım. Elif, Dal, Zel, R, Z, J, Vav ve Lam Elif. sekiz tane harf. Kur'an-ı Kerim'in haricinde kendinden sonrasında birleşmeyen harfler arkadaşlar neler? J ve Lam Elif harfleri kendisinden sonrasıyla birleşmez. Bir de buna ilave olarak arkadaşlar H harfi, H harfi yani şu H'miz arkadaşlar e, okutucu olan H arkadaşlar kendisinden sonrasıyla birleşmez. Örnek verelim. D, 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 N, N yazarken arkadaşlar kendisinden sonrasıyla birleşmiyorsa bilin ki o harf normal H olarak okunmayacak, okutucu olarak okunacak. N, N, D, D. E, buna değindik. Ayrıyeten arkadaşlar yazı yazarken arkadaşlar e, şöyle diyeyim. Harfimiz baştaysa kendisinden sonrasına bir el uzatacak. Ortadaysa her iki tarafa el uzatacak. Sondaysa ana şeklinde geri dönecek. Bakın ayın, ayın, ayın. B'yi mesela şöyle düşünebilirsiniz. Kendisinden sonrasına el uzattı. Ortada diyelim. Şöyle her iki tarafa el uzattı. Sondaysa arkadaşlar kendinden öncekine el uzattı. Bu şekilde değerlendirebiliriz. Geldik ikinci sorumuza. on beş sıfır yedi iki bin on altı tarihin yazılışı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Sayıları şöyle bir hatırlarsak sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Arapça sağdan sola yazılan bir e, Osmanlı Türkçesi sağdan sola yazılıyor arkadaşlar. Sayılar soldan sağa yazılıyor. Ama tarihlerin kendine has bir yazılış stili vardı. O da şöyleydi arkadaşlar. Ben bunu şöyle kodladım. Ya olarak kodladım arkadaşlar. Soldan sağa ya olarak kodladım. Ya. Soldan sağa yak olarak, yani ya olarak kodladım. Ne bu arkadaşlar? Yıl. Yıl, ay, ay ve gün olarak arkadaşlar. Şöyle yapalım. Pardon, özür diliyorum tekrardan. Bu Y arkadaşlar yıl. A ay. G ise gün arkadaşlar. Gün. Şimdi bakarsak e, biz burada ilk etapta yani şöyle bakacağız. iki, sıfır, iki bin on iki. iki bin on iki dediği için gitti. iki bin on altı demişti. Geldim yine diğer seçeneklerde bakıyorum. Hepsinde iki bin on altı var. Baktım o zaman arkadaşlar şöyle diğer şıklara bakıyorum. Bakın sekiz ibaresi hiçbir yerde geçmemişti. sekiz buradan gitti. Burada da sekiz var, gitti. Bize iki tane seçenek kaldı. İkisi de aslında iki bin on altı, e, yedi, on beş. Ama bizim sıralamamız neydi? Soldan sağa sıralamamız şöyle olacaktı. Sağdan sola da arkadaşlar gün, ay, yıl olacaktı. Bakarsak gün on beş doğru. E, ay yedi, iki bin on altı. Soldan sağa sıralamamız yağ şeklinde olacaktı arkadaşlar. Sağdan sola da gün, ay, yıl gibi. Bakın ilk önce ne var? Yıl var. Sonra ne var? Ee, ay var. Sonra gün var arkadaşlar. Cevabımız ortaya çıktı. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Bu sıralamayı yağ olarak aklınızda tutun arkadaşlar. bin dört yüz elli üç ibaresi hangi seçenekte doğru, e, sayısının doğru yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bir, dört, beş, üç. Cevabım direkt bu arkadaşlar. bin dört yüz elli üç. Bu sayılarla istediğiniz sayıyı yazabilirsiniz arkadaşlar artık. bir, üç, dört, beş, bin dört yüz kırk beş. bir, dört, beş, bir, bin dört yüz elli bir. bir, dört, beş, iki, bin dört yüz elli iki. bir, dört, beş, yedi, bin dört yüz elli yedi. Cevabımız C şıkkı. Osmanlı Türkçesinde yer alan aşağıdaki harflerden hangisinin ortadaki yazılış şekli yanlıştır? Ortada ne dedik? Her iki tarafa el uzatacak. Baktım sin harfine her iki tarafa el uzatmış. Kuyruğunu da atmış. Sin nasıldı arkadaşlar? Şu şekildeydi. Kuyruğunu atmış. Şu şekilde gelmiş bize. Yani bu her iki tarafa da birleşebilir. Ortada doğru. Ayın hakeza ortada doğru. Zel harfi kendisinden sonra birleşmeyen bir harf olduğu için ortada ve sonda yazılışı aynı. Bu da doğru. T harfimiz bakın hem hem arkadaşlar başta bir kendinden öncekinde birleşme durum var. Hem sonda kendinden önce ortadaki yazılışı doğru. Dal harfimizin aslında sonda yazılış şeklinin şöyle olması için şu şekilde bir kendinden öncesine el uzatması lazımdı. Cevabımız A şıkkı.
Evet, annenden, annenden telefonum. Evet arkadaşlar, benim kız geldi. Arada böyle şunu da söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Şayet hani farkında olmadan böyle dalgınlıkla bir hatamız, kusurumuz olduysa yorumlarda arkadaşlar belirtirseniz dakikasını, saniyesini yazıp böyle videolar çekerken böyle ekstrem durumlar oluyor. Kafa dalgın olabiliyor. E, belirtirseniz yorumlarda sabitleriz. Biz de insanız. Yani yeri geldiğinde işte karaya ak demiş olabiliriz. Hatamız olabilir. Olduysa sürçülisan ettiysek de baştan söyleyelim, affola. Belirtirseniz arkadaşlar bundan memnun olurum. Osmanlı Türkçesinde nazal ne olarak geçen harf aşağıdakilerden hangisidir? Nun, kef, cim, bu Ç arkadaşlar üç nokta olduğunda altında Ç harfi. Bu kef harfi, bu da kaf nazal nuni dediğimiz arkadaşlar e, kaf nuni. Daha çok İç Anadolu yöresinde kullanılan gördün mü değil de gördün mü genize verilen bir ses. Aşağıdaki seçeneklerden hangisindeki harfler kalınlık ve inceliklerine bakılmaksızın aynı sesi karşılamaktadır? T, T sesini karşılar. T da T sesini karşılar ama H, T sesini karşılamaz. Sin, S sesini karşılar. Sat, S sesini karşılar. S, S sesini karşılar. Cevabımız B şıkkı ama diğerlerine de bakmayı ihmal etmiyoruz. T arkadaşlar T sesini karşılar. Z, Z bunlar Z sesini karşılar ama şu Z sesini karşılamadığı için gitti. Cevabımız olamaz. Bakın burada sat ve S, sin harfi S sesini karşılar. Şın karşılamaz. Uymadı. Buraya bakarsak dat ve Z arkadaşlar Z sesini karşılar ortak olarak ama bu dal harfi karşılamaz. O zaman cevabımız B şıkkı. Seçeneklerde yer alan harf gruplarından hangisi Osmanlı Türkçesi alfabesinde olup da Kur'an alfabesinde bulunmamaktadır? Şimdi Osmanlı Türkçesinde bulunca Kur'an alfabesinde bulunmamaktadır diyor. E bakarsak arkadaşlar şöyle gidelim. Sırasıyla bakıyorum. A bir dursun. Bakın B'de hemen kef harfi Kur'an alfabesinde var, gitti. Buraya bakıyorum. Mim Kur'an alfabesinde var, gitti. Nun Kur'an alfabesinde var, gitti. Z Kur'an alfabesinde var, gitti. P nerede yok arkadaşlar? E, Kur'an alfabesinde yok. B'nin altına üç nokta koyduğumuzda P harfi. Cim'in altına üç nokta olduğunda Cim'de Ç harfi. Z'de üç nokta olduğunda J harfi. Bu Gef, bu da Kaf, Nuni dediğimiz nazal ne. Şayet Kur'an alfabesinde bulunmayan harfleri yazın diye klasik bir soru çıkarsa arkadaşlar bu şıktakilerin hepsini yazabilirsiniz. Geldik diğer sorumuza. Evet. Osmanlı Türkçesi alfabesi ve yazımı ile ilgili yukarıdaki bilgilerden hangileri doğrudur? Kur'an alfabesini temel alan bir alfabedir. Evet. Sağdan sola doğru yazılır ve okunur. Evet. Kur'an alfabesinde olmayan harflerin hepsi Farsçadan alınmıştır. Hayır. Şimdi geldim dörde. Kur'an alfabesinde bazı harfler ilave edilerek oluşturulmuş Türkçe'ye mahsus bir alfabedir. Kur'an alfabesine bazı harfler ilave edilerek, evet bu da doğru. Geldim dörde.
Çünkü bak bunlar ilave edilmiş Kur'an alfabesinde. Biraz önce P, Ç, J harfleri arkadaşlar ilave edilmiş. Tarihlerin yazımında gün, ay, yıl kısımları yazıda olduğu gibi soldan sola, soldan sağa doğru sıralanır. Hayır, sağdan sola doğru arkadaşlar şu şekilde bakın gün, ay, yıl. Biz tersten ne yaptık onu? Yağ diye, yağ diye kodlamıştık arkadaşlar. Yani şu şekilde yak olarak düşüneceksiniz. Gün, ay, yıl soldan sola demiş. Soldan sağa olacak. Bundan dolayı burası yanlış arkadaşlar. Cevabımız e, bir, iki ve dört olacak. bir, iki ve dört. Soldan sola dediği için bunu ben yanlış kabul ettim. Bu da aslında şıklarda olsaydı burada acaba bir yazım yanlışı mı yapıldı diyebilirdim. Soldan sağa olacak. seksen dört, kırk beş, yirmi sayılarının Osmanlı Türkçesi alfabesi ile yazılışı hangi seçenekte yer almamaktadır? seksen dört, kırk beş, yirmi sayılarının Osmanlı Türkçesi alfabesi ile yazılışı hangi seçenekte yer almaktadır? Evet, seksen dört, bu seksen üç gitti. Bu kırk, bu yirmi. seksen dört, evet doğru, kırk, kırk beş olacaktı. Bu kırk, bu da yirmi beş. Bu da cevabım olamaz. Şöyle cevap olamaz. seksen dört, seksen dört, kırk beş ve yirmi. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. seksen dört, kırk beş, yirmi. Bunlara bakalım. seksen dört, kırk beş, yirmi bir. seksen beş, kırk dört, otuz. Cevabım C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi kaf, y, ra, y, lam, mim, kaf harflerinin bitişmesiyle oluşmuş kelimedir? Kaf harfi dediği için arkadaşlar yani gaf ile olacak. Bakın bu gayn harfi gitti. Geldim. Bakın lam, mim, kaf diyor. Sonda yine bak bu kaf harfi buradan doğru ama buradaki kef harfi dolayısıyla bu da gitti. Geldim. Kırılmak kef harfiyle arkadaşlar bu buradan olduğu için olmaz. İkisi de kef. Geldim. Buradaki şimdi burada atladığımız D şıkkına bakarsak kaf, Y, Ra var. Kaf, Y, Ra var. Lam var. Mim var. Şöyle bakalım. Kaf, Y, Ra. Burada Y'yi atlamış arkadaşlar. Tekrardan bakın iki Y var burada. Burada Y'yi atladığı için, ikinci Y'yi atladığı için bu da gitti. Cevabımız Edirne şıkkı. Kırılmak. Kırılmak. Aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi Osmanlı Türkçesinde yer almamaktadır? Osmanlı Türkçesi sağdan sola yazıldığı için işaretler de sağdan sola koyulacak. E şıkkında soru işareti aynı şekilde. Evet, yer almamaktadır dediği için benim burada bu yer almaktadır. Noktalama işareti aynı şekilde, noktalı virgül bu şekilde, virgül de bu şekilde. Bu arkadaşlar bu virgül şekli soldan sağa yazılış stilinde bizim Latin alfabesiyle yazılış şeklinde kullandığımız virgüldür. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı.
Osmanlı Türkçesi alfabesinde yer alan aşağıdaki harflerin hangisi iki ayrı sesi karşılamaktadır? İki ayrı sesi karşılamaktadır. Şimdi bakarsak T, T harfini karşılıyor. Dat arkadaşlar, dat harfimiz D ve Z sesini karşılıyor. Gayn harfi arkadaşlar G ve yumuşak G'yi karşılıyor. Burada P, bu P sesini karşılıyor. Bu da Z sesini karşılıyor. Şimdi iki ses dediği için karşılamaktadır. Aslında cevap iki tane ama ben burada arkadaşlar bu G ve yumuşak G ikisini tek ses olarak herhalde bunu kabul etmiş bu soruyu oluştururken. O zaman D ve Z sesi birbirinden farklı olduğu için arkadaşlar cevabımız B şıkkı. Bir yazılı hazırlık videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Oynatma listelerinden diğer yazılı hazırlık videolarımıza da ulaşabilirsiniz. Tavsiye ve önerilerinizi videonun altında yorumlarda yaparsanız memnun olurum. Şimdiden teşekkürler. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah bütün sınavlarda yar ve yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.